Merhaba arkadaşlar, Kansaiben ikinci video. Ee, Kansaiben ikinci videodayız. Bir önceki videoda Haru görmüştük. Burada da hatta göreceğiz. Yani aslında geçmiş zamanı aynı, sadece geçmiş zaman. Haru'yu hatırlayalım. Ee, şimdiki zamanda mesela shiteimasu yapıyorum veya kısa hali shitemasu. Mesela nani shitemasu ka? Nani o shitemasu ka? Ne yapıyorsun? Benkyo shiteimasu. Benkyo shitemasu. Ders yapıyorum. Bunu Kansaiben aksanında shite haru ile ifade ediyorduk. Shite haru veya shiharu. Shiharu da ne, neydi? Fiilin masu çekimini kaldırıyorduk. Haru getiriyorduk. Shiharu. Ee, şimdi geçmiş zamanını göreceğiz. Yani shiteimasu ne oluyor? Ya shite haru, shite hatta oluyor. Haru yerine hatta gelecek. Veya shiharu, shihatta. Shiteimasu, shiharu, shihatta. Şimdi örnek cümlelere bakalım. Şimdi bir e, söylediğimiz bir önemli nokta vardı. Neydi? Watashi wa koi shite hatta. Koi shite hatta. Ben aşık olmuştum. Ben aşıktım. Veya shihatta. Watashi wa koi shihatta. Burada problem neydi? Dikkat etmemiz gereken nokta. Bu gramerde watashi kullanmıyorduk. Yani kendi fiillerinden bahsederken, ben yaptım derken haru kullanmıyorduk. Başkalarının fiillerinden bahsederken kullanıyorduk. Karewa diyebiliriz mesela. Karewa koi shite hatta. O aşık olmuştu. Karewa koi shihatta gibi. İkinci örnek. Serdar sensei wa Serdar Hoca Nihon ni itte hatta. Nihon ni itte mashita. Gitmişti. Nihon ni itte hatta veya iki hatta. İki hatta. Bu da iki masması çıkardık. İki hatta. E, gitmişti, gidiyordu demiş oluyoruz. İtte maçta yani itte maçta. Üçüncü örnek Kyo wa bugün nani shite hattan. Burada nani shite hatta ne yapıyordun? Aslında soru soruyor ama sonunda gördüğünüz gibi ne gelmiş? Ün gelmiş yani. Nani shite hattan. Bu arkadaşlar nani shite imashita ka yani soru yaparken şu k ile aynı. Nani shite hattan, nani shite imashita ka ile aynı. Bu da Kansaiben'de bir söyleniş geliyor. Yani normal Japonca'da yok aslında. Evet, bu e, bunu görmüş olduk hatta videoda. <clears throat> Zaten bu Kansaiben arkadaşlar e, filmlerde veya animelerde sık sık çıkabiliyor. Çok sık değil ama yani Kansaiben'in karakter varsa orada. Mesela Kimi no Na wa animesi var, ünlü mesela film. Animasyon. Orada mesela ana karakter Kansai'lı olduğu için Kansai bölgesi doğumlu. Sürekli Kansaiben kullanıyor. Onu izlerseniz, dikkat ederseniz görürsünüz. Birçok animede veya filmde illa bir tane bir Kansai karakteri olur yani. Hep bu tür konuşuyor yani, göreceğiz. Bu gördüğümüz şeyleri konuşacak. Evet, sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.